Ya Rabbim, sen ki her şeyi bilen, gören ve duyan yüce Rabbimizsin. Şu an büyük sıkıntılar ve zorluklar içinde olan kullarına rahmetinle muamele eyle. Onların çektiği acıları, yaşadığı çaresizlikleri ve derin üzüntüleri sen biliyorsun. Allah'ım, onların dertlerini ferahlat. Gönüllerine huzur indir. Geceyi gözyaşlarıyla geçiren, umutsuzluğa kapılan, çaresizlik içinde kıvranan kullarına yardım eyle. Ya Rabbim, yüklerini hafiflet, kalplerindeki kederi dindir, gözyaşlarını sil ya Rabbim. Ve bu duaya amin diyen bütün kullarının ne sıkıntısı varsa sen gider Rabbim. Amin.